Ceplik.com'dan herkese merhaba. Bu kullanıcıya destek videomuzda sizlere Samsung Galaxy A3 modelinde ekran görüntüsünün nasıl alınabildiğini göstereceğiz. Galaxy A3 modelinde ekran görüntüsü alabilmek için tek bir yol var. O da klasik Samsung tuş kombinasyonu. İlgili ekrandayken güç tuşuna ve ana ekran tuşuna birlikte basıp kısa bir süre beklemelisiniz. Bu iki tuşa birlikte basıyorum ve bir deklanşör sesi duyarak ekranda fotoğraf çekimine benzer bir hareketlenme görüyorum. Aynı zamanda yukarıdaki akıllı durum çubuğunda da ekran resmi yakalandı şeklinde telefon tarafından bir bildirim yapılıyor. Yakaladığınız görüntüyü telefonunuzun galerisindeki Screenshots albümünde bulabilir. Düzenleme, paylaşım gibi amaçlarla kullanabilirsiniz. İşlemin detayları bu şekilde. YouTube kanalımıza abone olarak ve videolarımızı paylaşarak bu tarz faydalı bilgilerin daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.